Arkadaşlar merhaba. En son açılar konusunda kalmıştık ve bitirmiştik diye hatırlıyorum. Ama testler kısmında bazı çözemediğimiz yerler vardı. Canlı yayında hepsini anlatmak mümkün olmadığı için testler kısmını size bant yayın olarak çekip YouTube'a yükleyip YouTube linkini size gönderip siz de oradan çözebilirsiniz soru bankalarınız eğer yanınızdaysa. Şimdi hemen ilk sorudan başlayalım. Test 4, birinci soru. Bu şeklin adı neydi arkadaşlar? Çukur kapatma veya cadı şapkası diyorduk biz buna. Hemen şu şekilde ne yapıyordum? AB ışınının uzunluğunu şu şekilde uzatıyordum. Şeklin ağzını kapattım ve bildiğim bir şekle çevirdim. Şimdi şurada nasıl bir şekil oluştu? Bir U şekli oluştu. Burası 140 sağ. Buraya kaç derece kaldı? 40 derece kaldı. Burası 40 sağ. Burası da 40 dereceydi ters açılardan. Daha sonra burada doğru bir açı oluşuyordu. 180 derece. 180'den 125 çıkartalım hemen. 180 eksi 125, 5, 5, 0. Yani şurası da 55 derece arkadaşlar. Peki üçgenin iç açılar toplamı 180 dereceydi. İki tane iç açısını biliyorum tabandaki açılar. X'i bulabilmek için 55 ile 40'ı toplayıp 95, 180'den 95 çıkartırsak 85. Cevap Adana. Soru 2. Geçiyorum. Hemen bakalım. Bu bizim kalem ucuna benziyor. Bazen de roket gibi yapıyorduk bunu. Ama bunun M kuralıyla da çözebiliyorduk. Burası 2A ise burası da 2A'ydı. Burası 4A ise burası da 4A'ydı. M kuralının hemen şöyle bir hatırlatalım. Aşağıya bakan açılarla yukarıya bakan açıların toplamı birbirine eşitti. Hemen şöyle kırmızıyla yazdığım yere dikkat edin. <clears throat> 2A ile 4A sağa bakıyor. 96 sola bakıyor. O zaman 2A artı 4A eşittir 96. Yani 6 tane A eşittir 96. A'yı bulabilmek için her tarafı 6'ya bölüyoruz. Bunlar gitti. A eşittir 1, 6, 16. A 16'ymış arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı Denizli. Hemen üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soruda U kuralını uygulayabilirsiniz. Z kuralını uygulayabilirsiniz. Hemen şöyle bir bakalım. Şurada bir tane bir üçgenimiz var. Şöyle çizdiğimiz zaman dikkat et. Üçgenin iç açılarından şurayı bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? 62 ile 48'i topluyorum. 10 0 elde var. 1, 10, 110. 180'den 110 çıkardığımız anda 70. Yani şurası 70 derece. Burası 70 ise buraya ne kaldı? 110 kaldı. Peki arkadaşlar rengini değiştirecek olursam.
Hemen şöyle bir maviyi seçelim. Arkadaşlar şurada bir U oluşmadı mı? Evet, burası 110 sa o zaman burası 70 derece olacak. U kuralı neydi? Tabandaki iki açının toplamı birbirini 180'e tamamladığı için burası 110 sa burası da 70. Ya da Z kuralını da görebilirsiniz. Bakın şöyle. Eğer burası 70 ise burası da 70 olmak zorunda. Dikkat et. Soru 4. Hemen bakalım. Yöndeş açı. Burası 60 derece ise şurası da 60 dereceydi. Burayla burası da yöndeş açı. Sağ yukarıya bakıyor. O zaman birbirine eşit olacak. Yani 3A artı 12 eşittir 60 olacak. 12'yi karşıya gönderiyorum. 3A eşittir. 60'tan 12 çıkartırsak 48. 3A 48 ise her tarafı 3'e bölüyorum. A buradan ne geldi? 16. Evet, geçiyorum bir sonrakine. Hemen bir bakalım. Yine cadı şapkası veya üçgenin ağzını kapatma gibi düşünebilirsin bu soruyu. Şöyle. Şöyle kapattım. Arkadaşlar burası 110 sa hemen şurası da 110 oluyordu yöndeş açıdan. Ya da burada U oluşuyordu. Burası 110 sa burası 70. Burası ne yapıyordu? 180'e tamamlıyordu. O yüzden 110 geldi. Şimdi üçgenin iç açılarından biri 110, biri 136 ise diğer x'i bulabilmek için ne yapmam lazım? 110 ile şöyle çizelim. 110 ile 36'yı ne yapacağım? Toplayacağım. 6, 4, 146. 180'den de 146'yı çıkartırsak 4, 3, 0, 34. Demek ki şurası 34 dereceymiş arkadaşlar. Hemen geçiyorum soru 6'ya. Soru 6'daki şekli şöyle kendi çapında çevirebilirsin bunu. Hemen kendine çizebilirsin. Şöyle iki tane birbirine paralel doğru var. Bir tane de onları kesen bir doğru var. Şurası 3x artı 10'muş. Bu açıda 2x eksi 20'ymiş. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şöyle yapabiliriz. Burası 3x artı 10. Şurasına bakarsak burasıyla burası ters açı değil mi? O zaman burası da 2x eksi 20 olması lazım. Peki şurada nasıl, ne oluştu? Pardon. Hı. Şöyle ne oluştu? Bir U şekli oluştu. U'nun şeyi neydi? Tabandaki iki açının toplamı birbirini 180'e tamamlaması lazımdı. Hemen yapalım. 2x eksi 20 artı 3x artı 10 eşittir 180 derece. 5x pardon 5x eksi 10 eşittir 180. Eksi 10'u karşıya gönderirsem artı 10 olarak geçiyor. 5x eşittir 190. Her tarafı 5'e bölersek x buradan 3 kere 5 15. 30'da 6 defa var. 36. Yanlış bir şeyler mi yaptık? Bakıyorum. 5 kere 3 15, 40'da 8 defa. Arkadaşlar 38. Yani Bursa olacak cevap. Hemen soru 7'ye geçiyorum. Soru 7 yine bildiğimiz bir şekil. Hemen C açısını şu şekilde ağzını kapattım. Burası 105 ise bu açıyla burası yöndeşti. Burası da 105 derece. Arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamı 180 değil miydi? Bu ikisini toplayıp 180'den çıkardığımızda burayı bulabiliriz. Ama ben size demiştim ki iki tane üçgenin iç açısının toplamı bir tane dış açıya eşit. Yani 105 ile 36'yı topladığımızda 11'in biri elde var 1, 4, 141. Direkt bize burayı verir. İki tane iç açının toplamı. Hemen bunu yazalım. İki tane iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Bu şekilde not alabilirsin bu soruda. Soruyu uzatmak yerine kısa yol. Devam edelim. Soru 8. Aşağıdaki şekilde yer ile deniz yüzeyi birbirine paraleldir. Hemen bir bakalım. Yani yer ile deniz yüzeyi şurası. Şuradaki denizle şuradaki yer birbirine paralelmiş arkadaşlar. Peki. Şöyle yaparsak burada bir tane U oluşmuyor mu? Yani burası 135 ise şurayı bulabilmek için ne yaparız önce? 180'den 135'i çıkartırsak 5, 4, 45. Yani şurası 45 derece arkadaşlar. Peki U kuralı neydi? Bu açıyla şuradaki 45 birbirini 180'e tamamlaması lazımdı. Yani o zaman burası 135 derece. Peki burası tam tur olduğu zaman 360 derece gelmesi lazımdı aklımıza. X artı 25 artı 135 eşittir 360 derece. X artı 140, 20 daha 160 eşittir 360. 160'ı karşıya gönderirsek 200 mü kaldı? X eşittir 200. Bize zaten 200'ü soruyor. Yani X'i soruyor.
Evet. Soru 9'a geçiyorum buradan. Soru 9'a geçmiyoruz. Bu test bu kadarmış. O zaman burada bitiriyoruz. Çokgenleri bir sonraki videoda.